İki çocuklu mutlu tariflerden merhaba. Bugün sizlerle beraber bir yaş ve üzeri bebekleriniz için harika bir pazı sarması yapacağız. Hem vitaminli hem lezzetli olan bu tarife bebekleriniz bayılacak. Pazı sarması diğer yapraklara göre daha yumuşak olduğu için bebekleriniz rahatlıkla tüketebilecek. Hiç sarma sarmamış anneler bile bu tarifi rahatlıkla yapabilecek. O zaman bu güzel ve lezzetli tarifin şimdi malzemelerine bakalım. Pazı zamanı geçmeden böyle harika pazılar siz de rahatlıkla bulabilirsiniz. Bir demet pazı kullanacağım bu sarma için. Yarım kuru soğanım var, küçük küçük doğradım ve bir de içine yarım diş sarımsak rendeledim. Bir yemek kaşığı domates sosum var, yazdan hazırladığım. üç yemek kaşığı dolmalık pirincim var ve içine de bir yemek kaşığı lezzet versin diye bulgur koydum. iki yemek kaşığı kuzu kıymam var. bir yemek kaşığı maydanoz kullanıyorum ve bir yemek kaşığı da zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi bu güzel pazı sarmanın yapılışına geçiyoruz. Şimdi böyle bir tane tencere aldım. Bu tencerenin içine bir litre sıcak suyumu koydum. Şimdi pazılarımı sıcak suyumun içine ekleyip bir beş dakika yumuşayana kadar haşlayacağım. Pazı yaprakları çok yumuşak yapraklar olduğu için çok fazla pişirirseniz yırtılma meydana gelecektir. Biraz yumuşak bir kıvam olması yeterli olacaktır. Eğer yaprakları hemen sarmayacaksanız haşladıktan sonra soğuk suya sokup pişmelerini durdurmanız gerekebilir. Şimdi bütün yaprakları tek tek sıcak suya sokup bir beş dakika güzelce haşlıyorum. Pazılarımı güzelce haşladım. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi onları bir kenara alıyorum. Pazılarımı yıkarken saplarını da yıkayıp küçük küçük doğramıştım. Şöyle göstereyim size. Bu sapları kesinlikle atmıyoruz. Bunları kalan suda güzelce haşlıyorum. Bu saplarla ne yapabilirsiniz bebeğinize? Güzel bir pazılı omlet yapabilirsiniz veya sarımsak soğanla güzelce kavurabilirsiniz. Veya ıspanaklı muffin tarzında yumurtalı muffinler de ekleyebilirsiniz.
Pazılarım burada güzelce yumuşayana kadar pişirip ondan sonra poşetleyip difrizde kaldıracağım. İhtiyacım olduğu zaman kullanmak için. Şimdi pazılar haşlanırken ben de dolmamın içini hazırlamaya geçiyorum. Böyle bir tane cam bir kase aldım. Şimdi doğramış olduğum soğan ve sarımsağımı burada kaseye ekliyorum. Kuzu kıymam vardı. Onu da burada kaseme alıyorum. Eğer kuzu kıyması yoksa dana kıymasından da yapabilirsiniz. Yine pirinç ve bulgurum vardı. Onları da burada kaseye alıyorum. Yazdan yapmış olduğum domates sosum vardı. Onu da burada ekliyorum. Bir yemek kaşığı ince ince doğramış olduğum maydanozum vardı. Onu da kaseme alıyorum. Ve son olarak da bir yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Ben burada tuz kullanmadım ama siz isteğe göre tuz kullanabilirsiniz. Şimdi bütün dolma harcı güzelce karışana kadar karıştırıyorum. Dolma harcımız da hazır olduğuna göre şimdi pazıları sarmaya başlayabiliriz. Pazılarımın yumuşaklığını göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi gayet güzel haşlanmışlar. Şimdi ortadan ikiye ayırıyorum pazı yaprağımı. Şu şekilde kenar sapları var. Onları da güzelce alıyorum. Sonra bu sapları tenceremizin altına dizmek için kullanacağız. Şu şekilde güzelce temizliyoruz. Burada muhakkak bu temizlemeyi yapın ki bebeğinizin ağzına gelmesin. Bir tatlı kaşığı içimden koydum. Şimdi kenarlarını kapatarak yuvarlaya yuvarlaya gidiyorum. Şöyle kenar açıklarını da parmağınızla bastırsanız yeterli oluyor. Gördüğünüz gibi bir tane sarmamız hazır. Şimdi diğer yaprağı da açıyorum. Yine bir tatlı kaşığı iç malzemeden koyuyorum. Kenarını kapatıyorum. Diğer tarafı da kapatıp sıkıştırıp yuvarlayarak götürüyorum. Ve hazır. Yine uçlarını böyle içe doğru bastırırsanız açılma yapmayacaktır. Bir sarmamız daha hazır oldu.
Yine pazımı ortadan bölüyorum. Güzelce kenarlarını temizliyorum. Dediğim gibi bu sapları tenceremizin altına dizeceğim. Güzelce yapışmamasını sağlayacak orada. Birer tatlı kaşığı içinden koyuyorum. Yine böyle katlayıp sıkıştırıp yuvarlayarak sarıyorum. Burada bir tatlı kaşığı miktarı iyi oluyor. Çünkü bebeklerimiz de böyle içi dolu dolu yesinler sarmaları. Daha lezzetli oluyor o şekilde. Yine kenarlarını atıp sıkıştırıp sarıp gidiyorum. Bu anlatmam hiç sarma sarmamış anneler için. Gördüğünüz gibi çok tatlı sarmalarımız çıkıyor. Bütün yapraklara aynı işlemi yapıp hepsini sarıyorum. Evet, sarmalarımı sardım. Bir demet sarmamdan bu miktar sarma çıktı. İçi de tam denk geldi. Şimdi bunları tencereme yerleştireceğim. Sarmaları tencereye almadan önce sosunu hazırlamak istiyorum. Bir su bardağı sıcak suyum var. Bir çay bardağı et suyu kullanacağım lezzet versin diye. Ve yine bir yemek kaşığı da yazdan hazırlamış olduğum domates sosum var. Şimdi böyle bir kaseye aldım. Bir bardak sıcak suyumu burada ekliyorum içine. Yine bir yemek kaşığı domates sosumu burada suya alıyorum. Ve son olarak da bir çay bardağı et suyum vardı. Onu da burada ekliyorum. Et suyu tarifimi de YouTube kanalımda bulabilirsiniz.
Böyle bir mama tencerem vardı. Onu aldım. İçine sizinle beraber sararken ayırdığımız pazı saplarını dizdim. Bunu altına dizmenizin sebebi sarma pişerken altını tutmasını engellemesi. Şimdi sarmalarımı içine güzelce diziyorum. Evet, son sarmalarımı da güzelce koydum. Şimdi sizinle beraber daha önceden hazırlamış olduğumuz sos vardı. O sosu burada ekliyorum. Şöyle bulyonumu, et suyumu en üzerine koydum. Sosumu böyle güzelce içine ekliyorum. Ve sarmamız pişmeye hazır. Pişmeye göndermeden önce üzerine taşmaması için kapak kapatacağım. Ben böyle tencere küçük olduğu için fincan altlığı kullandım. Şimdi yarım saat kısık ateşte kontrollü bir şekilde sarmamızı pişmeye bırakıyorum. Bol vitaminli, lezzetli pazı sarmamız hazır. İsterseniz üzerine sarımsaklı yoğurtla, isterseniz sade bebeklerinize servis edebilirsiniz. Her ikisini de severek tüketeceklerdir. Şimdiden yapacak olan annelerin, babaların ellerine sağlık, bebeklerimize de afiyet olsun diyorum. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşuna basmayı, bu ve bunun gibi güzel tariflerimden haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. İki çocuklu mutlu tarifleri izlediğiniz için teşekkürler.